İnsan mekan, insan çevre, insan insan ilişkisini elbette yeni baştan kurgulamak durumundayız. Mahut felaketten çıkaracağımız, çıkardığımız derslerle daha güvenli, daha huzurlu, daha sağlam, daha sağlıklı bir geleceğin temelini atmalıyız. İnsan kaynaklı hataları sıfırlamak zorundayız. Önce tedbir alıp sonra tevekkül içinde hayatımıza devam etmeliyiz. İstanbul'da bir milyon beş yüz yirmi sekiz bin yedi yüz seksen iki binanın olduğu, kilometre kareye üç bin kırk dokuz kişinin düştüğü, bu kentimizde mevcut yapı stoğunun yüzde yetmişinin bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi yapıldığı dikkate alındığında derhal harekete geçmemiz ertelenemez bir mecburiyettir. İstanbul için dil-, dillendirilen felaket senaryolarının bütün ihtimallerini değerlendirip muhtemel depremlere hazır olmalıyız. Güç birliği yaparak başa çıkmalıyız. Kaybedecek zamanımız yoktur. Oyalamaya hakkımız yoktur. Cumhur İttifakı olarak biz bu ağır yükü her şart altında kaldırırız. Bedeli ne olursa olsun Türkiye'mize sahip çıkarız.